İki farklı kimyasal ilaç şu an deniyoruz. Tesisata zarar vermeyen, zararlı asit içermeyen, daha hızlı çözen ilaç hangisi? Şu an test aşamasında. Uzmanlar, ekiplerimiz şu an gözlemliyor. Müşterilerimize daha kaliteli hizmet vermek için sürekli ilaçlarımızı deniyoruz. Kullandığımız ilaçlarımızı dahi kalitesinde bir değişiklik var mı diye sürekli denetliyoruz. Profesyonellik gereği bunu yapmak gerek. Piyasada birçok firma var. Ancak kullandıkları ilaçların markası dahi yok. Lütfen bunlara dikkat edelim. Şu an çözüme devam ediyor. Evet. Her iki ilaçta da hareket var. Paslı bir malzemeyi dirseğe koyduk.
Niye yapıyorsun da
Gördüğünüz gibi paslar yavaş yavaş çözülüyor.
24 saat.